Az kaldı, az kaldı. Dur, dur. Yüzüstü yatır, yüzüstü. Tamam, tamam, tamam. Tamam, sedye burada. Ömer. Abi tamam, yüz on iki ilgilensin.
Acele etmeyin, yavaş yavaş.
Abi bir açın. Haydi arkadaşlar. Burası bende. Haydi. Yavaş. Evet. Yavaş. Dikkat edin, dikkat edin. Yavaş. Yavaş. Aferin sana Asime. Aferin sana. Şey, biraz, ha, aferin. Uzat.
Tamam, kemerleri tak.
Kemerleri tak.
Az daha getir. Kemerleri tak. Ayaklarını uzat. Biraz daha ileri çek.
Burayı bir açalım arkadaşlar, ara koridoru.
Boşalt, boşalt.
Burayı boşaltalım.
Boşalt. Boşalt.
Bekleyin, bekleyin.
Ya açıl, açıl. Geri, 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 geri.
Açıl.
Geri.
Koridor buradan, buradan. En rahatı buradan. Boşalt.
Baksana bak. Baksana. Bak teyze de burada. Gelecek mi? Söz mü? Senin canını yiyin.
Durumu iyi inşallah.
Gayet iyi.
Gel burada iyi.
Geleceğiz. Elazığ itfaiyesine geleceğiz. Söz verdim. Tamam mı? Atilla amirim. Söz verdim. Bize gelecek.
Arkadaşlar kafa kısmı bu tarafa.
Ben seni ziyarete geleceğim.
Tamam mı?
Geleceğiz.
Tamam. Yavaş yavaş sarkmadan.
Hocam bu hala takılı boyundurunun içinde.
Yok, çıkarmışım maskeyi.
Yok, maske burada.
Maskeyi takmış.
Depreme, geceki depremden sonra e, itfaiyede konumlandık arkadaşlarla. Burada hazır kıta beklerken zaten öğlen saatlerine yakın ikinci depremimiz oldu. Buradan e, direkt Malatya'ya ilk çıkan ekip olarak, ilk ekipte yer alarak deprem bölgesine vardık. Orada e, birkaç enkazda çalıştıktan sonra gece ekipleri değiştirdik. Biz istirahate geçtik. E, sabah bize Yeşilyurt Mahallesi'nde sanayi civarı olduğunu hatırlıyorum. E, Konum verildi komuta merkezinden. Vardığımız zaman e, yan yana sıralı halde üç binanın yıkıldığını gördük. Enkaz çalışmasına başladık. Hani e, üzerinden de bayağı bir zaman geçmemişti. Canlı buluruz umuduyla. İlk başta çıkardığımız altı yedi tane vatandaşımız e, vefat etmişlerdi. İlerleyen saatlerde geceye yakın e, kepçe çalışırken kepçeler artık devreye girdi. Hani hızlandırmak için işi kepçeler devreye soktular. Biz de e, bu şekilde kepçenin çalışmasını beklerken bir ince bir ses duyduk. İnce ses duyunca çalışmayı durdurduk. E, enkazda ikinci katta sıkışmış bir kız çocuğunu fark ettik. Bizden yardım istedi. E, yaklaşık bir buçuk iki saatlik bir çalışmanın ardından e, adını sonradan Aysima olduğunu öğrendiğimiz kız çocuğunu çıkardık. Sağlık ekiplerine teslim ettik. Şimdi e, Aysima'nın bendeki yeri farklı. Zaten Aysima'yı duyan benim. Hani dediğim gibi yanımızda kepçeler, jeneratörler, iş makineleri, araçlar çalışırken Aysima'nın kedini böyle e, sesini kedi sesi gibi, böyle bir kedi sesi gibi duydum ben. Arkadaşa dedim hatta ya dedim burada herhalde kedi yavrulamış enkazda. Hani candır onları alalım derken Aysima'nın sesini duydum. Hani onu duyuran duyurdu bize. Rabbim yardım etti. Aysima Sima'yı bize gösterdi. Çıkaramama endişesi yoktu. Aysima'yı sağlıklı bir şekilde çıkarma korkusu vardı. Çünkü enkazda baya bir televizyon, işte oturma grubu falan sıkıştırmıştı e, yavrumuzu. Hani onun verdiği harabetle inceleyip sık dokuyarak. Şimdi elimizde hiltiler, çekişlerle çalışıyoruz biliyorsunuz, enkaz moloz yığını sonuçta. Hani çocuğumuza farklı bir e, zarar vermemek için gere hani böyle cımbızla kazdık, öyle söyleyeyim. Sağ salim kırk saatin sonunda çocuğumuzu alıp sağlık e, ekiplerine verdik. Onun da hala gururunu yaşıyorum ben.
Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Hadi maşallah. Hadi maşallah.